Şimdi Aynen.
Arkadaşlar. Evet.
Part 4'teyiz şu anda. Midyelerimiz pişti. Şu tabağa koyuyoruz şimdi bunları.
Tabağımızı alıyoruz.
Koyuyoruz. Daha bunlar çok sıcak. Bakın görüyorsunuz eğer buharlar çıkıyor. Böyle bayağı bir. Ha.
Ocağımızı da kapatabiliriz artık.
Evet.
Şimdi gelelim.
Limona. Arkadaşlar bu arada bizim iki tane kuşumuz var. Bir tanesi pamuk, bir tanesi limon. <laughs> Limon aklıma geldi şu anda.
Limonumuz olduğu için. Doğru mudur Elif Melek?
Evet. Evet. Arkadaşlar benim ikinci ismim Melek bu arada. Ama şu anlık yüzümü göstermiyorum dediğim gibi.
Ve Elif Melek. Biraz tuz atıyoruz.
Tuzlarımızı yapıyoruz.
Şimdi masamıza servis ediyoruz.
Evet. Evimiz böyle. Şimdi gidiyoruz. Bayağı da yağmur yağıyor bu arada.
Evet, Çeşme'de yağmurlu bir gün.
Evet. Bu da bizim
İşte servisimiz.
bu bizim servisimiz yaptığımız. Bu da kim toplamıştı bunları?
Bunları kim topladı? Bunları babamın arkadaşı topladı. Elif'in dedesinin arkadaşı.
Ha, evet.
Şimdi evet bu şekilde
Biz de böyle bir sunum hazırladık.
tabağımızı bu şekilde sunuyoruz.
Bahçede de mangal yapacağız. Şurası da bahçe. Beni göster ver. Beni göster ver. Gösterdin mi?